Şimdi bıraktığımız ödev sorularında ilk sorumuz neydi? A'dan B'ye bir f fonksiyonu, A'nın eleman sayısı M, B'nin eleman sayısı ne? A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı. Bunun formülünü hatırlıyor olabilirsiniz. N üzeri M'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Fakat bu şekilde hazır verilen formüller gerçekten içime sinmiyor. Yani benim de içime sinmiyor. Birazcık çalışma sistemini anlama ihtiyacı duyuyorum. Şimdi bunu incelemeye çalışalım. Yani bu formüle nasıl ulaşabilirim? Tabii elimde karmaşık bir soru varsa, zor bir yapı varsa ilk yapacağım iş onu basite indirgemek olur. İkinci seçeneğim de bakış açımı değiştirmek olur. Ama burada basite indirgemek yeterli olacaktır benim için. Ne demek istiyorum? Mesela başlayalım. A'dan B'ye bir f fonksiyonu. A'nın bir elemanı olsun, B'nin bir elemanı olsun. bire A bir dedim. Buradan buraya tanımlanacak kaç fonksiyon var? Sadece bir tane değil mi? Tek eleman için bir. Bir adım daha götürelim. Şunu arttıralım mesela. A'nın eleman sayısı iki olsun. B'nin eleman sayısı bir olsun. Şimdi burada tanımlanabilecek fonksiyon sayısı bir dedik. Değil mi? Peki burada, burada tek seçeneğim var. Bu ikisinin de buraya gitmesi. Burada boş eleman kalmayacak. Buraya gidecek. Bu da bir. Bunun da fonksiyon sayısı bir. Burada da yani tanımlanabilecek fonksiyon sayısı. Bir adım daha götürelim. Ne olabilir? A'da bir, iki, B'de A bir ve A iki. Yani A'nın eleman sayısı iki, B'nin eleman sayısı iki. Şimdi nasıl çalışabilirim? Güzel. Buradaki elemanları eşleştiriyorum. Doğru mu? Bakınız bir eşleştirme yapalım. bir kime gidebilir? A bire gidebilir. A ikiye gidebilir. Güzel. Sırada kim eşleşecek? iki eşleşecek. iki kime gidebilir? iki aynı şekilde A bire gidebilir ve A ikiye gidebilir. Burada da A birinci eleman A birdeyken, A ikideyken pardon, ikinci eleman aynı şekilde ya A bire gidecek ya A ikiye. En uçtaki dalları saydığım zaman bana fonksiyon sayısını verecek. En uçtaki dalları tek tek saymak yerine iki dal var başlangıçta, sonra her biri iki parçaya ayrıldı. iki çarpı ikiden eşittir dört diyebilirim. Şimdi hemen formülü atlamayacağım. İki adım daha gidelim. Ne olsun mesela? B, A'nın bir, iki, üç elemanı olsun. B'nin iki elemanı olsun. Kabul mü? B'nin iki. O zaman buradan devam edebilirim bakın. Bu bunun devamı gibi. Nasıl yani? Şimdi birinci eleman ya A bire gidebilir ya A ikiye gidebilir. Ya A bire ya A iki. Güzel.
Birinci eleman A birdeyken ikinci eleman da A bire ve A ikiye gidebilir. Birinci eleman A ikideyken ikinci eleman A bire, A ikiye gidebilir. Güzel. Sırada üçüncü eleman var. Sırada üçüncü eleman var. Şimdi A bir, A bir, üçüncü eleman yine A bire gidebilir. A bire ya da A ikiye gidebilir. Bu hepsi için böyle olacak. Hepsinde A bir, A iki seçenekleri. A bir, A iki, A bir, A iki. Yani iki çarpı iki çarpı iki. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. O zaman işlerin nasıl çalıştığını belki biraz daha fark etmiş olabiliriz. Bu da ikiye. Yani bu, bunun da iki seçeneği var. Güzel. iki çarpı iki çarpı iki. Yani aslında burada ne oldu şimdi? Burası sekiz. Yani aslında iki üzeri üç. Son adım. Artık çok şey yapmayalım. Fikri aldığınız gibi. Fikri aldığınız gibi. Buradaki her bir elemanın buradaki eleman sayısı kadar eşleşme şansı var. Yani bu kişi iki kişiye gidebilir. Buradaki iki kişiye, buradaki iki kişiye. iki çarpı iki çarpı iki. Bundan emin olalım. Son bir örnek. Son bir örnek. Bu, bu, bu arada soruların içinde en basiti bu. En basiti bu. Sadece diğer incelemelere bir ön hazırlık olsun diye bu şekilde ayrıntılı vermeye çalışıyorum. Ne diyelim? Onu da şuraya yapalım. Buraya ihtiyacım olacak muhtemelen. A kümesinin eleman sayısı ne var? bir, iki, üç. B'nin de eleman sayısı A bir, A iki, A üç. Güzel. İkisinde üçer elemanı var. Şimdi bu kişinin üç seçeneği var. Yani bir elemanının üç seçeneği var. Güzel. Nedir bunlar? A bire gidebilir, A ikiye gidebilir, A üçe gidebilir. Şimdi iki elemanının yine üç seçeneği var. Her birinin üç seçeneği var bu arada. Ne demek? İki elemanı. Birincisi A birdeyken iki, yine A bir, A iki, A üçe gidebilir. Birincisi A ikideyken iki, A bir, A iki, A üç. A üçteyken devam. Şimdi sırada üçüncü eleman. Bunun da üç tane seçeneği var. A bir, A iki, A üç. üç çarpı üç çarpı üçten. Yani üç üzeri üç, yirmi yedi A'dan B'ye tanımlanabilecek yirmi yedi fonksiyon yazabilirim. yirmi yedi fonksiyon vardır. Şunu fark ediyorsak eğer soru bitmiştir. B kümesinde dört eleman olsaydı, yani şuradan her defasında artık bir kol daha çıkartacaktım. Ne kadar? Buradaki eleman sayısı kadar çarpı dört çarpı dört olacaktı. Kaç tane eleman varsa o kadar dördü çarpıyor olacaktım. Yani kısaca değer kümesinin eleman sayısının Tanım kümesindeki eleman sayısı kuvvetini alıyor. N üzeri M. B kümesinin eleman sayısı N, A'nın eleman sayısı M ise A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı N üzeri M'dir. Bu en kolayı. Şimdi birazcık daha işleri karıştıralım bakalım. İşin içine birebirlikler girsin, içine örten falan. Bakalım. Şimdi ikinci soru ne diyordu? M küçük eşit N ise A'dan B'ye birebir fonksiyon sayısı tabii ki aslında. Ya örnek verelim, ne demek istiyor? A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından küçük ya da ona eşit olsun. bir, iki, A bir, A iki, A üç diyelim. Eğer A'nın eleman sayısı B'den büyük olursa zaten birebir fonksiyon yapamam değil mi? Mutlaka en azından iki eleman aynı elemanla eşleşecek. Şimdi şöyle bir örnekle başlayalım. Hatta isterseniz eşitlerle başlayalım. Ne düşünebilirim? A'dan B'ye birebir fonksiyon bakacağım. A'dan B'ye birebir fonksiyon. Şimdi bu buraya gelirse mesela şu birincisi bir ne olacak? A bire A ikiye gidebilir değil mi? Şimdi birebir istediğim için bu kişi birinden birine gitti. iki için geriye tek seçenek kalır. iki A bire gelemez değil mi? Sadece A ikiye gelebilir. Bu kişi A, yani birinci eleman A ikideyken, birinci eleman A ikideyken ikinci eleman sadece A bire gidebilir. Başka seçenek var mı? Toplamda iki tane birebir fonksiyon tanımlayabilirim. Onlar da nedir? Ya bu şekilde olur ya da zıt eşleşmeler olur. Güzel. Bir adım daha gidelim. İşleri karıştıralım. Aşağıya yazalım. Sonra mesela ikiye üç olsun. A, B. bir, iki, A bir, A iki, A üç. Şimdi birinci kişi üç kişiye gidebilir. bir, iki, üç, A bir, A iki, A üç, A üç. İkinci kişi iki kişiye gidebilir. İkinci şu eleman, birinci eleman bir kişiye gitti. İki kişi birebir olmasını istiyorum. Yani buradaki iki eleman aynı anda bir yere gitmeyecek. O zaman bunun için iki seçenek kalır. Onlar da nedir? A ikiye A üç. Burada da aynı şekilde A ikideyken ikinin iki seçeneği kalır. O da nedir? A bir ve A üç. Birinci eleman A üçteyken ikinci eleman A bir ve A ikiye gidebilir. Ne olacak bu? üç çarpı iki. üç çarpı iki. Az önceki neydi? iki çarpı birdi. iki çarpı birdi. Bu neymiş? üç çarpı iki. Bir adım daha götürelim. Ne olsun mesela? üçe üç. üçe üç diyebilirim. Sonra dörde üç yapıp bitirelim artık. üçe üç de bir, iki, üç. Şurayı sil.
bir, iki, üç ve A bir, A iki, A üç. Bakınız. Şuradan devam edelim. Birinci eleman, birinci eleman üç kişiye gidebilir. Nedir bunlar? A bir, A iki, A üç. İkinci eleman iki kişiye gidebilir. Bunun gittiği yere gitmeyecek. bir, iki. Bu da aynı şekilde burada da iki kişiye gidebilir. Burada da iki kişiye gidebilir. Şimdi üçüncü eleman için tek seçenek kaldı. Niye? İlk iki eleman bir yerlere gitti. Üçüncü eleman kalan eleman gidecek. Yazalım isterseniz. bir A birdeyken iki, A iki A üçe gidebilir. Şimdi iki A ikideyken üç sadece A üçe gidebilir. iki A üçteyken üç sadece A ikiye gidebilir. Gibi. Değil mi? Ne oldu burada? üç çarpı iki çarpı bir. Şimdi eleman sayılarının aynı, daha doğrusu buradaki birebir e, fonksiyon sayılarının aynı olmasının bir önemi yok. Yöntemi anlamaya çalışıyoruz. Ne oldu burada? üç çarpı iki çarpı bir. Son örnek. Artık anlamışsınızdır bu da. Permütasyon fikri aslında. Hadi şimdi son örneği verelim. Şimdi burada üç eleman olsun. A'nın üç elemanı bir, iki, üç. B'nin ise beş elemanı olsun. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. Ne düşünüyorum? Birinci eleman beş kişiye gidebilir. beş farklı yere gidebilir. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu bir yazalım. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. Şimdi birinci eleman bunlardan birine giderse ikinci eleman için dört seçenek kalır. bir, iki, üç, dört. Şimdi ikinci eleman da bir yere gitti. Birincisi bir yere, ikincisi bir yere. O zaman üçüncü için toplamdan iki eksik. Yani bir adım daha eksilecek. Şöyle yazalım. bir, iki, üç seçeneğe kalacak. Niye? Bir elemana birinci eleman gitti. A bire birinci eleman gitti. Sonra burası A beş olsun. İkinci eleman A beşe gitti. O zaman üçüncü kişi nereye gidebilir? Ya A ikiye, ya A üçe, ya A dörde. Bu bütün dalları açtığımda aslında sonucum beş çarpı dört çarpı üç. beş çarpı dört çarpı üç. Bu da aslında beşin üçlü permütasyonudur. Umarım nasıl geldiğini anlamışsınızdır. Nerede? Birebir fonksiyon sayısında. Yani M elemanlı bir kümeden N elemanlı bir kümeye kaç tane birebir fonksiyon yazılabilir dersem P n'in m'lisi. Eğer n ve m birbirine eşitse de n faktöriyel şeklinde olacak. Evet. Umarım burası da anlaşılmıştır. Şimdi bir sonraki biraz daha kolay. A'dan A'ya birebir ve örten fonksiyon sayısını sormuşuz. Şimdi bir örnek üzerinden, sadece bir örnek üzerinden gidelim. bir, iki, üç eleman sayıları aynı. Zaten kümeler de aynıymış. A'dan A'ya birebir ve örten. bir, iki, üç. Aslında bize sorduğu şey bu sayıların kendi içinde sıralanma adedi. üç tane eleman kendi içinde kaç farklı şekilde sıralanabilir? üç faktöriyel. Ne demek istedim peki? Niye kendi içinde sıralanışlarını arıyorum? bir buraya gelebilir. iki buraya. üç buraya. Daha sonra bir buradayken iki ve üç kendi arasında yer değişebilir. Daha sonra bir buradayken üç ve bir kendi arasında yer değişebilir. Sadece aslında sayıların kaç farklı şekilde sıralandığını bulmamız yeterli olacak. Birebir ve örten fonksiyonlara zaten permütasyon fonksiyonları diyoruz. A'dan A'ya, A'dan A'ya birebir ve örten fonksiyon sayısı n faktöriyel şeklinde bulunur. N faktöriyel. Burayı umarım anlamışsınızdır. Ya aslında en kolay kısım bu ama tam yeterli şekilde anlatabildim mi ondan emin olmadım. Eşleştirmeden yola çıkarak, ha bunu şöyle düşünebilirsiniz eğer anlaşılmadıysa. Fonksiyonu şöyle düşünün. bir, iki, üç. Şimdi burada da karşılarına gelebilecek elemanlar var. Buraya üç kişi gelebilir. Üçünden biri gelebilir. Koydum. Buraya iki kişi gelebilir. Buraya bir kişi gelebilir. Yani bunları adet şey olarak düşünün. üç farklı seçeneğim burada. iki farklı seçenek, bir farklı seçenek. üç çarpı iki çarpı birden toplamda altı seçeneğim oluyor. Birebir ve örten fonksiyonda. Pekala. Şimdi dördüncü soru. A'dan A'ya içine fonksiyon sayısı. Bu da çok kolay. Neden kolay? Yani diğerleri çok kolay değil de. Çünkü bu çok kolay. Niye artık? Çünkü A'dan A'ya içine diyor. A'dan A'ya içine fonksiyon sayısı. Bu da şu anlama gelir. Yine buradan örnek verebiliriz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ben şunu biliyorum. A'dan A'ya fonksiyon sayısı, fonksiyon sayısı üç üzeri üç. Bu fonksiyon sayısı. İçine fonksiyon olmasını istiyorsam birebir ve örten fonksiyonları çıkarmam lazım. Bitti. Birebir ve örten fonksiyon sayısını çıkardığımda geriye içine fonksiyon kalacak. Eksi üç faktöriyel.
Bir düşünün bakalım doğru mu yaptım? Evet. Burada işimi kolaylaştıran şey fonksiyonun A'dan A'ya tanımlanmış olması. Yani eleman sayıları eşit, eleman sayıları aynı. Fonksiyon örtense zaten birebir olacak. Birebirse zaten örten olacak. O yüzden örten olan durumlarla birebir olan durumlar zaten aynı. üç faktöriyel birebir ve örten olma durum sayısı. Bunu çıkardığımda geri elde edeceğim fonksiyonların tamamı içine fonksiyonlar olacak. Ee, ne diyelim? M faktöriyel eksi pardon M üzeri M M üzeri M üzeri M eksi M faktöriyel. İçine fonksiyon sayısı. Güzel yazsan şurayı ne güzel olacak. Güzel. Şimdi aslında son soru sayılır. İki şey daha bırakmıştım ama asıl önemlisi ve en zoru da bu. Soru şu. Ne demiş? M eşit dört, N eşit üç için A'dan B'ye örten fonksiyon sayısı. M eşit dört, N eşit üç için şöyle yazalım artık. A'dan B'ye örten fonksiyon. Örten fonksiyon sayısı. Evet, N eşit M dört, N üç için A'dan B'ye örten fonksiyon sayısı. Hemen bunu şöyle bir yazalım bakalım. A kümesi, B kümesi. A'nın eleman sayısı bir, iki, üç, dört. B'nin eleman sayısı A bir, A iki, A üç. Yani eleman sayısı üç. Elemanlarda A bir, A iki, A üç olsun. A'dan B'ye örten fonksiyon sayısını soruyorum. Örten. Ne yapabilirim? Düşünmediyseniz bir önceki videoda mutlaka düşünün. Evet. Ben ne düşündüğümü söyleyeyim size. Şimdi bütün fonksiyon sayısından, bütün fonksiyon sayısı nedir? üç üzeri dörttür. İçine fonksiyonları çıkartırsam eğer, içine fonksiyonları çıkartırsam örten fonksiyon sayısını bulurum. Doğru mu? Çünkü bir fonksiyon ya örtendir ya içinedir. Bu haliyle örtenleri bulmak istiyorsam eğer içine fonksiyon sayısını çıkartırım, bulurum. Ne demek istiyorum? Şimdi mesela şu üçünden ikisini seçsem, doğru mu? Üç elemandan iki elemanı seçsem, seçtiğim bu iki elemanla oluşturulabilecek bütün fonksiyonlar içine fonksiyon olacak, doğru mu? Yani üçün ikili kombinasyonu tane ikili seçebilirim. Seçtiğim her bir ikiliden iki üzeri dört tane fonksiyon oluştururum. Doğru mu?
Şuradan mesela şu ikisini seçtim. Bu ikisiyle iki üzeri dört tane. Şu ikisini seçtim, iki üzeri dört. Şu ikisini seçtim, iki üzeri dört. Güzel. üçün ikili kombinasyonu zaten üçtür. Ama burada kritik bir durum var. O da nedir? Şimdi örnek verelim. Şöyle örnek verelim. Diyelim ki şu ikisini seçtim. Tamam mı? Şimdi buradan çıkarttığım elemanlara bakalım. Şu ikisini seçtim. Bu ikisiyle fonksiyon oluşturuyorum. Mesela şöyle bir e, fonksiyon oluşturabilirim. Pardon. Bu da aynı yere gitsin. Bu da aynı yere gitsin. Şöyle. Şu ikisini seçtim. Bu üçün ikilisinden şu ikiliyi seçtim. Bu ikiliyle oluşturacağım fonksiyonlar arasında şu, şu olacaktır değil mi? Çıkarttıklarım arasında bu var. Peki şu ikisini seçtiğimde de, bu ikisini seçtiğimde de yine bu fonksiyon elde edilmeyecek mi iki üzeri dört içinde? Edilecek. O zaman şu durumu iki defa çıkarmış olacağım. Aynı şekilde mesela hepsinin buraya gittiği durumu hem bu ikisi seçildiğinde hem bu ikisi seçildiğinde çıkarmış olacağım. İki defa çıkarmış olacağım. O zaman ne yapıyorum? Bütün elemanların tek bir yere gittiği durumları iki defa çıkardığım için bunu tekrar ekleyeceğim. Kaç tane var? bir, iki, üç. Yani artı üç diyeceğim. A'nın eleman sayısı dört, B'nin eleman sayısı üç iken A'dan B'ye tanımlanabilecek örten fonksiyon sayısı budur. Başta alalım. Bütün fonksiyon sayısı üç üzeri dört. Tüm fonksiyon, tanımlanabilecek tüm fonksiyon sayısından içine fonksiyonları çıkaracağım. Doğru mu? Şimdi dikkat etmem gereken şey şu. üçün ikilisi iki elemanla oluşturabileceğim, yani burada iki eleman olduğunu düşünüyorum. İki eleman seçeceğim. İki, seçtiğim iki elemanla oluşturulabilecek bütün fonksiyonlar içine fonksiyondur. Kaç seçim yapabilirim? üçün ikilisi tane. Yani üç çarpı, burası üç olacak zaten. üçün ikilisi tane seçim yapabilirim. Şu ikiliden, şu ikiliden, şu ikiliden seçebilirim. Fakat şöyle kritik bir durum var. Her bir ikiliyi seçerken bunlarla oluşturacağım fonksiyonlar da hepsinin bir yere gittiği durumları iki defa çıkarmış olacağım. Hepsini de almış olacağım. O yüzden bu durumların hepsini tekrar bir tane ekliyorum ki fazladan çıkarma işlemi yapmış olmayalım. Böyle bir durumda ne olacak? üç üzeri dört seksen bir. Burası eksi üç çarpı on altı artı üç. Yani kırk sekiz, seksen bir eksi kırk sekiz artı üçten cevap otuz altıdır. En zor kısım burası. Umarım bu anlaşılmıştır. Bunu biraz daha inceleyebilirsiniz. Farklı örnekler vererek bir üzerine düşünebilirsiniz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.